YouTube ARK Age Reborn'un yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Hatırladığınız üzere bir önceki bölümde Celestial Dragon almıştık. Bu bölümde amacım benim Celestial Dodorex almak. Yorumlarda görmüştüm abi en çok melee damage'e sahip Dodorex falan ama en güçlüsü Kerkinos Örümcek falan demiştiniz. Bu arada yorumlarınızı tek tek okuyup cevaplıyorum. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniriz efendim. Bu bölüm artık şu Dodorex'i alalım ya. Bu arada ben damage'leri bir tık arttırdım. Hani standarttan böyle hız bir şey arttırdım. Yani 14 milyon vuran hayvan artık 24 milyon vuruyor. Bunu da söyleyeyim ben. Evet, Dodo yazsam bir de şu var. Bak şu var. Bu var. Bunlar büyük ya şunu büyük ihtimal yapıyorum. Bu malzemeler %100 vardır. O kadar çok Reaper kestik ki. Abi Warchief Dodorex. Gel bakalım. Aha. Var. İyi bu tropi var ya, çok topluyoruz. Bunu alalım. İyi, teleportumuz var. Çölde git. Sen dalga mı geçiyorsun ya? <laughs> Ya sen dalga mı geçiyorsun? Bak bak. Allah rızası için o hayvanın 151 milyon health'i var. Sen 20 yılda uğraşsan bak seri sonuna kadar bırakayım 335 vurmayı şey yapamaz. Bizim çöle doğru gidelim ya. Boss fight'a. Bunu bir keselim. Bunu craftlanabilir haline alalım. Craftlayalım bakalım ne kadar güçlü. Siz de orada bir like atarsınız ya. Bu arada şunun da müjdesini vereyim. Ayarlayabilirsek şu an birkaç arkadaşımla konuşuyorum. Modlu veya modsuz ekiple ARK videosu gelecek. Hiç merak etmeyin. Acayip eğlenceli. Çok. Baksana oğlum, selamünaleyküm Reaper ya. Biz bunlardan bile bak. Öyle yine verdi bütün itemleri bak. Ha bitti. Onun %100 vardı. Onu da diğer bölüm bakarız ya. İki bölüm arası. Benim çöldeki kırılmış. Bunlar çöl. Çöl. <laughs> Hepsi Türkçe. Desteklemiyor. Hocam Dodorex bir gelsin bakalım. Oo, saygılar 3B. 44.000 44.000 32 milyon vuruyorum lan. Ama çok yakıyor. Hadi alev çöp düz yumruk. Of. Health sağlam. Armor sağlam. 2000 armorum var. Oğlum 3000 health ne lan?
Ravin the Warshift the dodorex. Of. Değil mi? 32 milyon 32. Oğlum buna şu bir vursa düşündüğümden çok health'e çıktı lan bunun. Az bir şey yak kıçını. Kıçını yak kıçını. Of, alev hiç vurmuyor resmen ya. Yalnız bir 15 milyonu mu götürmüş? Bunun 200, 250 milyon health'i var bunun. Bayağı verdim ben. Yatırdım parayı. Bas baba dedim. Vurun masaya böyle ya. Hocam bir sıkıştırma. Ya şöyle konuşalım. Oğlum çok hızlı lan. Oğlum bunlar çok hızlı oluyor ya. Ha, Reaper çıktı zaten. Bir boss fight sırasına Reaper çıkmasa ölür. Şunu da vurayım da. Ağzını burnunu. Abi bu bence güçlü bir şey olacak ya. Yalnız çok şekil görünüyorsun ha. Aşık oldum sana ben. Şunu patlatayım da minyon çıkarsa minyonlar halletsin. Çok sağlam vuruyor ha. Allah armor bak, yemin ederim armor kurtarıyor bizi bak. O bir 2000'lik armor olmasa şu an health'i yarıyı bulmuştu. Bak abi 7-7 vuruyor. Onun böyle 100 bin vurduğunu vursana rahat orada bir 15 milyon patlatırdı bize. Evet, mini damage'imiz buna fazla vuruyor. Ama alev işte stamina bitmiş lan. Tam şu. Ben biraz stamina'ya vermem lazım. Ya vurmuyor. 600 milyonun kaldı, dayan. Sen benim olacaksın. Is mine. Don't touch it. Ya vuramadım lan bir an. Let's go. Vurma kıçımı, kıçımı yakma kıçımı, kıçımı yakma. Yes, ne öğrendik? RAPHUS Core. RAPHUS Spawner. O RAPHUS Core ne istiyordur Allah. Bak bunlar bunu vurmuyor bunlara. Aa, vurdu. Bir şey vurdu ama. 6 milyon mu? Oha lan. Aa, Apex Tyro. Bunlar çok. Ya yat aşağı ya. Giga sen hayırdır baba? Az önce bizim kestiğimizi görmedin. Senin bir kalkmıştır kıçın. İndiririz ha Allah ama. RAPHUS, RAPHUS, RAPHUS.
RAPHUS. RAPHUS Core Artifact istiyor. Zaten şaşardım. RAPHUS. dodorex Essence'imiz yüzde milyar var. Trophy falan hepsi var ya. Şu RAPHUS Core'u yapabilir miyiz? O önemli. Çünkü bazı elementler bu arada da çıkmıyor haritada malum. Her elementin, element demişim, artifact. Bazılarını kodla almak zorunda kalabilirim. Bununki çıktıydı. Bosslardan düştü. Bunun üstüne düştü mü? Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Bunlar da deli gibi geliyor artık ya. Oyunun başında bunları farmlayacağız diye yerimizi yırtıyorduk. Şimdi bir tane Warden kesiyoruz. Bir tane bundan kesiyoruz. Deli gibi geliyor ya. Hiç önemi kalmadı bunun artık. Bunu... Ya baba. O neymiş lan? Kullanabilir miyim acaba? <laughs> Merak ettim. Ne işe yarıyor lan bu? Shot Plasma Beacons the working in... Oha! <laughs> Tamam, bunu deneriz. Zevkliymiş. Şunu aç. Aa, çıkmış bak. Uf, 8000 Warship göğüslük. Aa, yapıyoruz spor ya. Bunu aç. Bak bunlardan veriyor bir ton yani. Ya at ne varsa at ya, at ya ama. Şimdi RAPHUS Core'um lütfen yapabileyim. Chaos Graphidet bunlar yok belli. Saddle dodorex Essence 9. Aa oğlum hiç mi dodorex keseriz. dodorex Saddle yapalım şöyle. Dede. Dede. Ha, Froggy Dodo. Dede. Bunda bir dandik level çıksın da. Abi nasıl yok ya? Of, 650 level. 650'lik var. Abi dodorex keselim biraz. Ben çok kestiğimi hatırlıyorum yani. dodorex. Poison, Poison. Normal dodolardan. Ha, şundan Kosmos bunları da dahil ederiz ya. Bir iki tanesi ben kendim keseyim de. Diğerlerini ben ara video arasında keseriz hemen. 10 tane, 9 tane lazım ya. Ulan. O yok diyorum, o var mı? O var mı? O yok mu? Hepsi var mı abi?
Oyun niye kasıyor şu an? Şu an niye 10 FPS'e düşüyorsun? Sebebi ne? Senin what is the problem dude? Ve problem problem Houston. Hadi hocam. Aa, Essence vermedi. Bu Essence vermedi. What the fuck? Peki Megaların kimi veriyor? The Mega. Büyük ihtimal bunlar veriyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ve bu da elementin orada. Element farm. Çöl niye gözükmüyor? Koyduğum şey gözükmüyor ha bu arada. Teleport. İsminden dolayı mı acaba? Olabilir. Bilmiyorum. Keselim şundan bakalım. Olmadı ben bunu bir haritaya res ata ata çıka çıka keseceğiz ya. Haritaya res atmaktan nefret eden bir insanım. Hocam save world yazamadım. Save world. Heh, yanlış yazacağım bir saattir. 16, 15 bir şeylere düşüyor FPS sürekli. Abi buna ben genel olarak az vuruyorum ya. Senin bir 5-6 tane... Oo, kibble geldi. Abi bu kadar düşmesin be FPS. Ya harita çok sıkıntılı harita ya. Çok FPS katlediyor ya. Hatta Dodo çıkartıyor ya. <laughs> Dodo çıkartıyor. Ha, bir tane dodorex Essence veriyoruz. İşte Sıçanzi. He. Ben bunları bir farmlayıp geliyorum. Başka türlü olmaz.
Hadi görüşürüz. Ben bir saat bunlara uğraşırım. Siz de o ara bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ciğerimsiniz. Müzik çalıyor lan. Evet. Tekrardan merhabalar. Biraz uykum geldi. 4 kez haritayı rezledim. Her seferinde birinde 3 çıktı, birinde 2 çıktı. Bir tane şey yaptı. Çıka kese, çıka kese yoruldum artık. Allah'ım ne olur yapabileyim. 10 tane yakın çıktı. Bir tane 700'lük armor düşürebildim. Ha bir tane de tek ne bileyim şu pek set pack'leri var ya, bir tane ondan çıktı. Abi bir tane botluk çıktı. Bir de eldiven aldı. Bir de botluk yani. Botluk çıktı evet. Eldivenle göğsü de aynı almıştık. Rafus yapabiliyor muyum? Sonunda. Bu direkt benim olacak. Uğraştırdı. Abi çok uğraştırıyor. Çok malzeme var ya. Daha biz bunun Reaper'ına gireceğiz. Oh, Reaper net geçmiş olsun. Şunu max kaç yapabiliyoruz? Abi onu değil canım, bunu. Bunu düşürebildim. 700 son. Bir de bir tane daha vardı bu. Dodo. Bu dodorex. Bu unique dodorex. Bu farklı. Bak bu da var mesela. İki tane dodorex saddle var. Onu düşürdü ama bunun armoru 710. Oğlum ejderhanın ki biz nasıl işte Dodo bir tane daha var desek. Dodo Wyvern. Peki bu yer mi? Dodo Wyvern yemez oğlum ya. Neyse şu 700'lüyü kullanalım ya. Bu direkt bizim oluyor diye biliyorum. Aksilik çıkmaz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Aynen. Of. RAPHUS Celestial. Ama Warshift'in daha Celestial Warshift'in. Oo. Oo. Bir dakika. Ne? Celestial Reaper change look'tu. RAPHUS Heavy Potion Channel look'tu. Tek modu. Evet geldim daha yeni peşin. Daha yeni şunu okuyordum. Lanet olsun OBS dondu. Abi bakın bunun 10 tane element koyduğumuz zaman 2 tane modu var. Bak. RAPHUS Heavy Tech, RAPHUS Light Tech. Şimdi ben bu ikisini de alırım. Ama Raphus'u çıkabiliyor değil mi eğer? Ha, bazıdan da çıkmıyor. Abi Raphus'u biz önce bir normal tadına bakalım. Oha. Aha. Sürü sürü. Oğlum sürsene. Ha, Xbox'ı bozuk. Şimdi selamünaleyküm. Aleykümselam. 500 yerlerinden iyi. Önce bir normaline bakalım. Tamam mı? Ben bunu klonlayalım. Bizim klonlama taktiğiyle bunu çatır çatır klonlayalım. İki modunu da merak ediyorum.
Oyunda bir kasması oyun. Neden kasıyor hala çözemedim. Top gibi sekiyor. Bunun hitbox'ını ne yapmışlar belli değil. Şimdi sağ tık klasik alevdir. Sağ tıkımın alevi. Bayağı tikledi lan. Böyle hatta C'si bir şey atıyor. CT 5 milyon selamünaleyküm vurdu ve burada Reaper'ın ne işi var? CTRL Q, CTRL X, CTRL yok. Oğlum, bayağı bir şey vuruyor lan. Şimdi Large Expansion Potion. Şimdi bunu kaç milyoncuk, 40, 42 milyoncuk, milyoncuk, milyarcık halti var. Sen 200 ol. Ya oğlum yürü git, geri zekalı mısın ya? Hızı. Evet, hitbox'ı çok kötü bunun ya. Niye yapmışlar anlayamadım. İki modunu da bakacağım. 3 totalde 3 tane bundan olacak bizde. Hızını azıcık daha ver. 150 mükemmel. Tamam, gerisini şimdi. Ha, birazcık tabii ki de. Stamina önceki gibi çuvallamayalım diye. 3 tane, oha lan, 3 tane Rafus'umuz olacak ha. 3 Rafus bir arada. Üf. Cips reklamı gibi oldu aynı ya. <laughs> Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi la, parmağım ağrıdı. Bu öbürü 24 vuruyor. Bu 30 vurur herhalde. Bunun mili damage'i en yüksek dediler. 36 milyon, evet. Sağ tık 2 milyon nasıl tıklıyor acaba? 6 milyon da az değil ha. Bak sana bir şey diyeyim mi? 36 milyon da sağlam. Oğlum çok iyi lan. Mesela X 9 200 milyon C'si. Of, oğlum bunlara çatır çatır vuruyorsun. Oo, bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. Ve şu an ölüyor oyun. Oyun şu an ölüyor. Patlamak üzere oyun. Çok kasıyor. Şu an anlamsız şekilde kasıyor. Moddan mı, oyundan mı anlayamıyorum. Büyük ihtimal moddan dolayı. Şuna bir bakar mısın ya?
Şu an deli saçma kasıyor oyun. Ya seni Allah kahretsin oyun ya. Sağlam vuruyor. Bayağı iyi bir hayvan. Bayağı iyi bir hayvan. Şekle bak anasını satayım. Şimdi bizim koza craft malzemesi alalım. Ya pite. Git lan buradan. Oğlum senin pabucunu da dama attık lan be Alpha Rex. Seni alacağız diye ne çektik şimdi. Pabucunu dama attık. Şimdi koza malzemesi. Koza. Ne dondurucu? Kristal istiyor. Çimento tarzı istiyor. Metal ister. Kristal. Koza değil de. Teklerden bakalım işte ya. Türkçesini unuttum lan. Oha. Gözükmüyor. Onun adı neydi ya? Neydi onun adı ya? Bakalım gelelim. Lan seni de evrimleştireceğiz bebeğim. Bir tanesine git ya. Fark etmez. Hangisi olduğu önemli değil. Birine hızlıca bir gidip bakalım. Zınk patladı oyun. Hadi la. Şunda hover'ın 10K health'i varmış be. Benim kesinlikle bir hard disk almam lazım. Ama hard disk demişim. Bir SSD almam lazım. Oo, buranınki Crystal Island. What the fuck man? Ne kadar çok şey istiyormuş. Şunu şöyle alayım da. Diğer türlü unutmayalım. Kristal, fiber, hide, metal, oil, polimer. Allah ne verdiyse istiyor. Akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Kristal, polimer, deri, fiber, oil mi? Oil, metal ingot. Al.
Dalga mı geçiyorsun lan? 33 33 ne vuruyor oğlum buna? Ya Allah kahretsin. <laughs> 50'ler basmış mekanı. <laughs> İnsan katlediyoruz burada ya Giga'yla. Allah Allah ya, ben de ne diyorum, bir şey vuruyor 33 33. Gidiyorum yine vuruyor. Gidiyorum yine vuruyor. Niye ki diyorum acaba? Ya, karlı biyoma mı denk geldik? Tamam. Ne haber? Raffles. Canım benim, biz seni klonlayacağız ha. Haberin ola. Bunu klonlayalım. Bundan cansın ciğersin. Değerlileri alalım. Tamam, gerisi çöp. Lan. Oğlum alınmıyor mu bu? Şaka mı yapıyorsun? Ha, alınmıyor bir saniye. Alınmıyor. Bu alınıyor. Bu alınıyor. Şerefsiz mod yapımcısı bunu bildiği için abi bir şey yok yapacak hani. Biz bunu heavy yapacağız. Şimdi heavy ağır demek. Abi. Bir heavy yapayım. Benim hiçbir şey. Bir tane daha yaparız bunu. Maliyetli değil sanki. Bu kadar mı lan? Oy. Oy. Peki. Ha, geri çevirebiliyoruz mu lan? Oğlum çok iyi lan. Bir dakika. Hadi be tek light da yapabiliyoruz. Oy. Şimdi bunun leveli kasılmış halde. Ama 36 milyon vuruyor. Değişen bir şey yok. Gücü aynı. Ha, heavy ağır demek ya. Uf, 5 o. CTRL Q. <laughs> Mi. Oo, dodorex minyonlar çağırıyorlar lan. Hocam, hocam sal. Aa, zıplıyor. <laughs> Uzaya gidiyorum.
Şimdi mesela bir tane Warden var mı? Hemen bir test edelim ya. Hala irmağa gidiyorum Warden. Bir varsın bir ooo. Aa, yakında varmış lan. Oo, goril çıkmış hem de. Haritayı izlediğim için daha normal şey. <laughs> Zıplıyor bir de ya. Vey. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ne yaptın? Dobloyu sattın. Ben de ne yapayım bilmiyorum. Ay. Ha, ben Dobloyu sattım diyorum, üstüme geliyor. Dur şimdi zıplayamadım. Zıplayayım şunu. Vay. Dayı selamünaleyküm. Ne yaptın? C iş... Bir dakika şimdi. C işe yarıyor mu bunlara? Kesinlikle yaramıyor. X. 10 milyon vurdum. Milyon çıkarıp. Rık. Ama güzel vurdular. Dodorekslerim. Ben sana şimdi. Of. Of, 80 milyon vuruyor sağ tık. Sağ tık 80 milyon vuruyor. Normal oğlum sağ tık 80 milyon vuruyor lan vardın ha. Oha oha. Bak şimdi. 321. Görüyor musun? 80 milyon vuruyor. Süresi mi doldu lan bunun? Süresi dolmuş. Peki, Uşuğa geçirelim. Uşuk kaç vuruyor? Şimdi bu heavy, bu tank büyük ihtimal. Hani damage az yiyecek. Armor'unu takmayı unutuyoruz sürekli çünkü. Bir şey yok değil mi önümde? Neyse 10 tane element çok ya. Vallahi bu vardınlardan deli gibi element geliyor. Light'ı görelim bakalım. Evet. Geliyor. Bak bir şey oluyor mu? Bir şey. Ala bir bok olmamıştır. Buna aynıdır. Light'a geçti. Aynı boğun laciverti. Şekil ya, şekil ya.
Yani 14 dakikam var. Hala bir 80 milyon direkt çat diye koyuyorum. Ne kadar iyi bir şey ya. Şu vurmuyor. Ama sol tıkı iyi vuruyor. Of, 3 milyon 3 milyon hasar yiyorum. Yersin tabi gerizekalı. Şunu bir tak. Bak nasıl o 124 bine düştü ama. <laughs> Abi sağ tık mükemmel. Sağ tık mükemmel. Çok kalabalık, çok sağlam demeye şöyle böyle rahat rahat kesebiliriz artık ha. Sen mükemmelsin. Rafus. Ama işte daha önümüzde bunlar gibi birçok şey var lan. Bunların hepsini alacağız. Daha World Boss'a da alacağız. Bak tekleme her an crash verebilir. Bana bak, bana bomba bomba atma. Ulan utanmaz alem bak, bir tane verdi. Heavy bir ihtimal tank. Bu bir ihtimal aynı gibi ya. Aynı şeyin laciverti bence. Pek bir şey değişmemiş gibi ama. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bir gün Ark, bir gün 7 Days videosu yapacağım. Bir tane de çok güzel Ark videosu hazırlıyorum. O hikaye Ark. Aa, tek parası. Kanka sen öldün. Adam öldü lan kardeş. Toplanın lan askerler. Evet efendim, burası da video sonu olsun diyelim. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Cansınız efendim.